Merhaba sevgili boğa burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, huzurunuz, neşeniz yerindedir inşallah. Hazırsanız yedi Temmuz'da e, Sirius Güneş kavuşumu gerçekleşecek ve bu e, enerjiler de bir yıl sürecek. Ben de sizin bu enerjilerle ilgili e, yakın gelecekte neler yaşayacağınızı ve acil duymanız gereken nelerdir bakmak istedim. Umarım bir faydasını görürsünüz sevgili boğalar. Evet, hazırsanız yükselen burcu boğa olan, güneş burcu boğa olan ve ay burcu boğa olan tüm boğa burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım duymanız gerekenler nelermiş, birlikte bir göz atalım. Evet, karıştırdım. Baya baya karıştırdım kartlarınızı. Kupa, kupa dörtlüsü, joker kartı, değnek yedilisi, dünya kartı, ne güzel kartlar geliyor sevgili boğalar. Ve değnek dokuzlusu. Şimdi sevgili boğalar, sizin için sanki bu sıralar gecikmiş olan bir haber mi var ya da gecikmiş olan bir teklif veya bir geri dönüşüm beklemişsiniz ama geri dönüşüm sağlanmamış. İşte bu sıralar o e, sanki hani haberini beklediğiniz her neyse zaten unutmuşsunuz. Aklınızdan bile çıkmış ya da çıkmış sayılır. E, ve e, o haberi de bayağı bir beklemişsiniz. O haberle birlikte sanki kendi hayatınıza bir şekil verecekmişsiniz. E, bir yön verecekmişsiniz gibi gözüküyor. Ama burada işte şimdi o haber gelecek. Artık bu yakın zamanda da siz ise yolunuza bakacaksınız bu gelen haberle. Biraz hani keyfiniz yerinde olmayacak. Çünkü hani çok gecikmiş. Keşke daha önce olsaydı. Biraz gecikmeli oldu ama e, o zaman daha memnun olurdum. Demek ki kısmet nasip şimdiymiş diye e, sanki biraz boyun eğeceksiniz. Hani tam böyle başlarken çok çok mutlu değilsiniz ama yine de sonradan e, bir keyfiniz yerine gelecek. Çünkü heyecanlı bir başlangıç var. Bakın Joker kartı çıkmış. Kendinize böyle yepyeni bir yol çizeceksiniz. Sıfırdan tertemiz ama e, hani bir haber geliyor. O haberle birlikte yola çıkıyorsunuz hiç düşünmeden. Şimdi bu haberleştiğiniz belki bir ilişki olabilir. Çünkü dünya kartı çıkmış. Yeni bir e, dünya evine girmek. O kişinin belki teklif verdiniz. Hani birlikte evlenelim dediniz ama şimdi o evlilik teklifi gelebilir size. Ya da bir iş teklifidir. Hadi birlikte bir iş kuralım. Hani yeni bir dünya, yeni bir iş, yeni bir e, iş alanı. Bu da bir yeni bir oluşum olabilir. Kiminiz dünyanızı e, ilişkiyle değiştirebilirsiniz. Hani bir evlilikle başlayıp bekar hayatınızı bitirip sonlandırıp evliliğe doğru gidebilirsiniz. Kiminiz de iş yerinden ayrılıp kendi işinizi kurabilirsiniz. Yeni bir e, yol, yeni bir hayat sizi bekliyor gözüküyor.
Şimdi bunu zaten daha önce söylemiştim. Çok çok denemişsiniz. Hani en son artık yılmışsınız, yeter yıldım dediğiniz, bir daha bu teklifi sunmam dediğiniz bir hikaye. Bir de bunu söylersem daha iyi anlarsınız. Şimdi burada bayağı bir yorulmuşsunuz ve herkes de size demiş ki, e, yani her ağızdan bir söz çıkmış. Bunu yapamazsın, olmayacak, yapamazsın ya da yapmamalısın gibi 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 böyle sizi perişan etmişler. Bayağı bir e, yormuşlar sizi sevgili boğalar. Burada o kadar yorulmuşsunuz ki bu şeyle mücadele edince ve pes etmişsiniz. Yarım kalan bir şey bu yani. Ve daha sonra oradan e, geç gelmesi biraz üzüyor sizi ama yine de başlayacaksınız gibi gözüküyor. Böyle enerjilerdesiniz çünkü. O yeni hayatınızı kurmak için başlayacaksınız ve yine de böyle e, <laughs> geri tepecek gibi sanki. Çünkü yine karşı geliyorlar sevgili izleyicilerim. Sizin yine e, yeni bir şeyler oluşturmanızı istemeyenler var. Yapma diyorlar. Hani gerek yok, şu an bulunduğun şey iyi diyorlar. Belki bulunduğun hal ve durum çok iyi ama siz belki yeni macera ya da yeni bir hikaye, yeni bir olay istiyor olabilirsiniz. Ama burada o kadar kişi yine önünüze çıkıyor ki ona rağmen siz hiç de dinlemeyeceksiniz. E, bildiğiniz yoldan şaşmayacaksınız gibi gözüküyor. Burada dört dörtlük bir yaşantı var sevgili izleyicilerim. Daha iyiye doğru gitmek istiyorum dediğiniz enerjilerdesiniz. Tamam, keyfiniz yerinde olabilir. Haliniz, e, durumunuz gayet iyidir ama siz bir şeyleri daha da belki işinizi büyütmek, belki yeni bir iş açmak, belki hobilerinizi hayata geçirmek, belki de başka bir şeydir. Ya da bu bir evliliktir. Artık bekarlık hani sultanlık değil, bekarlık eziyet diyor olabilirsiniz. Bir eşimle birlikte sırt sırta verip yaşamak varken neden tek başıma yaşayayım diyenleriniz de olabilir. İşte hani dünya kartı olduğu için kiminiz de dünya evine girmek isteyebilirsiniz diye de söyleyebilirim. Burada <laughs> kupa kraliçesi gelmiş. Kartlar çiftler çiftler geliyor. Bunu da alacağım merak etmeyin derken. <laughs> Hadi onu da alalım. Neler neler gelmiş. Ee, ben kupa kraliçesini çekeyim derken üç kartı birden çektik. Para altılısı, kupa prensi ve güç kartı geldi. Ve bir tane daha derken aile kartımız da geldi. Gelmeseydi şaşardım çünkü burada yeni bir dünya evi var. Yani kendi hayatınızı sanki böyle yeniden kurmak, yeniden yapılandırmak, yarım kalan bir meseleyi çözmek, yarım kalan ilişkiyi, yarım kalan evlilik belki meselesi. Burada yani kısacası kilit nokta yine sizin de yarım olmuş sevgili izleyicilerim. Yarım kalan her ne varsa burayı toparlayacaksınız. Yarım kalan bir şeyi toparlıyorsunuz. Eksikler gideriliyor. Eksik olanlar tamlanıyor, tamamlanıyor. Burada en son <laughs> zaten kupa onlusuyla mutlu bir tamamlamalık var çıktı.
Evet, şimdi gelelim Kupa Kraliçemize. Burada artık huzuru buluyorsunuz. Her neyle mücadele ettiyseniz herkese, her şeye rağmen bir mücadele içerisine girmişsiniz. Bayağı bir sizi yorsalar da huzuru buluyorsunuz. Şuradaki huzura bakar mısınız? Ne kadar tatlı. İşte hani huzur değil, sadece iç huzurunuz gerçekleşecek sevgili boğalar. Burada e, artık yaptığınız emeklere bakıyorsunuz. Yaptığınız her neyse verdiğiniz mücadelelerden sonraki dinginliğinizi izleyeceksiniz. O kadar sakin olacaksınız ki. Burada artık bir şeylerde mutlu olmaya başladığınız, bulunduğunuz yerin mutlu ettiği, bulunduğunuz yer her neyse iş midir, ilişki midir, sonuçta mutlu olduğunuz, huzurlu olduğunuz ve burada keyifli olduğunuz gözüküyor. Daha önceki hayatınızı düşünecek olursanız burada alma verme dengesini kaybetmiştik. Ama şimdi ne kadar huzurluyum ve kısmet ayağıma geldi. Bu kısmetli günleri yaşamak bana nasip oldu diye bayağı da mutlu gözüküyorsunuz sevgili boğalar. Burada hem huzuru hem mutluluğu hem rahatlığı yaşarken bir de güç elde edeceksiniz. Burada belki bir terfi, belki de güçlü bir e, yer edineceksiniz. Belki ilişkiniz çok güçlü olacak. Buradaki bu sefer ben bu ilişkiyi buldum, yakaladım sevincini yaşayacaksınız. Ağzınız kulaklarınızda sevgili izleyicilerim, yalnız sezgileriniz de çok güçlü, onu da söylemeden geçmeyeyim. Hissettiğiniz her şey çok değerli sevgili izleyicilerim. Unutmayın, hisleriniz çok kuvvetli, çok değerli. Neyi hissediyorsanız o doğrudur. Yani şu işle anlaşma yaparsam burada gerçekten de rahat ederim, mutlu ederim diyorsanız orada mutlu olacaksınızdır. Çünkü o kadar sinyalleri çekiyorsunuz ki. Yani ruhunuz hissediyor. Tamam, ben burada doyarım, ben burada tatmin olurum, ben burada mutlu olurum. İşte gerçekten de mutlu olursunuz ama içinizde bir tedirginlik varsa yine hissedeceksiniz ve oradan kesinlikle uzaklaşacağınız gözüküyor. O huzuru bulmak sizin için çok önemli. Şimdi burada bir şeyleri toparlayabilme, bir şeyleri düzenleyebilme yetkisine sahip olacaksınız gibi. Ee, belki e, ilişkide ilişkiyi yöneten siz olacaksınız. Sanki daha çok e, artık sizin istediğiniz gerçekleşecek olacakmış gibi gözüküyor. Eğer iş konusuysa yine aynı şekilde. Yani güç sizin elinizde sevgili izleyicilerim. Her şeyi toparlayabilecek, düzenleyebilecek, dizayn edebilecek, yönetebilecek belki bir yöneticisiniz. Yani ilişkiyi de işi de yönetecek kişi siz olacaksınız. Burada mutluluğu bu şekilde yakalayacaksınız gibi de görünüyor. Yani burada biraz ipleri kendi elinize alıp hayatınızın direksiyonuna geçip kendi hayatınızı kendiniz yöneteceğiniz, ne yöne doğru gideceksiniz? Aslında ne yöne değil de kendinizi mutlu edecek yöne doğru doğrulduğunuz gözüküyor bu sefer.
Artık buradaki kilit nokta huzur, mutluluk sevgili izleyicilerim. Huzur o kadar önemli ki sizin için. Hem de böyle sadece öyle huzur olsun diye huzur değil, iç huzurum yerinde olsun, keyfim yerinde olsun istiyorum artık. Yani bir şeyler de benim elimde olmasını istiyorum artık dediğiniz o gücü elde ediyorsunuz ve ağzınız kulaklarınızda belki hiç böyle bir şey yaşamadım dediğiniz enerjilerdesiniz. Ee, bu sizin için büyük bir değişiklik olacak gibi gözüküyor. Şimdi yeni dünya evine girecekler sevgili izleyicilerim. Hayatınıza ilk defa birisi girecekse, çünkü burada bir daha önce hiç yaşamadığınız birisini hayatınıza alıp da yaşayabilirsiniz veya iş kurmak da olabilir. Hiç yaşamadığınız bir işi birisiyle kurabilirsiniz veya birisinin vesilesiyle. Bunların burcu kim olabilir diye baktığımda hani bu saydıklarımın burçları, buradaki burçlar Aslan burcu, Yengeç burcu çıkmış sevgili izleyicilerim. Bu burçlardan birisiyle sanki böyle bir ya dünya evine gireceksiniz ya da bir işbirliği yapacaksınız gibi. Sağlık konusuna değinmek istiyorum bir de. Hani sağlık konusunda da sanki biraz başınız ağrıyacak gibi ama hani öyle çok yoğun değil de biraz baş ağrısı çekebilirsiniz bu yakın zamanlarda. Bir de e, sanki böyle tedaviyi yarım bıraktığınız bir şey varsa, bir yarım kalan tedavi, yarım kalan sağlık tedavisi, yarım kalan sporunuz, yarım kalan e, bir şeyler, yani burada estetiktir ya da farklı bir şeydir. Hani bir şey, bir tedavi konusunda bir yarım bırakmışsınız. Ona da yeniden başlayabilirsiniz gibi gözüküyor. Şimdi gelelim bilinçaltınıza. Bilinçaltınız neleri kodluyor, neleri yapmaya çalışıyor bu yakın zamanda. Evet. Bilinçaltınızda bir şey zamana bırakmış. Ve korku geldi. Kayıp. E şuradan alacağım. Deneyim. Şimdi e, sevgili boğalar, burada bir şeyi zamana bıraktığınız gözüküyor ama biraz endişeleniyorsunuz, korkuyorsunuz. O yüzden zamana bıraktığınız gözüküyor. Şimdi korktuğunuz şey de kaybetmek. Daha önce bir şeyleri deneyimlemişsiniz zaten. Bir şeyleri e, hemen acele edersem kaybediyorum. Bunu daha önce deneyimledim. Şimdi biraz yavaş yavaş sindire sindire zamana bıraktım. O yüzden e, kaybetmek istemediğim için biraz yavaş olsun, geç olsun, güç olmasın dediğiniz bir durum var. Bir şey planlıyorsunuz ama yani bilinçaltınızda her neyse yaşadığınız durumlar daha önce deneyimlediğiniz için biraz ağırdan aldığınız gözüküyor. E sizler zaten yavaş yavaş e, garanti bir şekilde oluncaya kadar ilerlemezsiniz ama burada yine de bir şeyleri aceleye getirmek istemiyorsunuz.
Evet, bu e, duygularınıza bakmak istediğimde keşif geldi. Alyans geldi. Demek ki alyansla ilgili gündemlerinizde söz konusu olacak. Hayat ağacı, evet, evlilikle ilgili kesinlikle sevgili izleyicilerim kavuşmak. Bakın bu e, <laughs> şimdi söyleyeceğim şeyler çok tatlı. Burada aslında hayatınızdaki birisinin sizin hayatınızda ne kadar değerli olduğunu keşfedebilirsiniz. Hani benim için gerçekten de o kişi çok değerliymiş. Eğer ayrıldıysanız yeniden bir araya gelip barışabilirsiniz. Eğer ki e, evlenmek istediğiniz birisi varsa karşınıza uzun vadeli sağlam böyle hatta kökleneceğiniz bir ilişkiye adım atacaksınız gibi gözüküyor. Bir evlilik var. Bekarlara bir evlilik var. Böyle araştırdığınız ve onu hayatınızda istediğiniz birisi var ise işte bu zaman diliminde kavuşacağınız ve evleneceğiniz evliliğe doğru yol alacağınız gözüküyor sevgili boğalar. Eğer ki evliyseniz de evliliğinizle ilgili çok güzel şeyler öğrenebilirsiniz. Güzel, sizin adınıza gelişen, güzel gelişen bir durumlar söz konusu. Evet, şimdi de iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakmak istiyorum. Bakalım iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili gündemleriniz neler olabilir? Su sekizlisi, hava sekizlisi, bir de şuradan alacağım. Toprak dörtlüsü. Şimdi burada e, sizin hayalinize doğru gittiğiniz gözüküyor. Yani arzuladığınız, ruhunuzun sizi götürmek istediği yere gittiğiniz gözüküyor. Burada iş, meslek, kariyer hayatınızla ilgili hani bir atanma mı ya da e, hani çok hayal ettiğiniz bir atama gerçekleşebilir. Bir terfi almak, bir yükseliş veya da e, kendinize yeni bir iş kurmak, sevdiğiniz bir işi, bir hobinizi işe çevirmek. Böyle o kadar hani benim için yapacağım iş anlamlı olmalı, ruhumu beslemeli. Böyle artık iş, kazanç için iş değil, beni besleyen, hani sadece beslemek için değil, karnım doysun diye değil, ruhum da beslensin diye bir iş yapmak istiyorum dediğiniz bir işe gideceksiniz. Bir işe başlayacaksınız. Oraya doğru yöneldiğiniz gözüküyor ama böyle kalbinizin küt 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 diye attığını duyabilirsiniz. O kadar heyecanlısınız ki sevgili boğalar, burada tam istediğiniz gibi hayalini kurduğunuz her neyse o işe doğru gittiğiniz, sürüklendiğiniz gözüküyor. Sizi oraya doğru götürecek ama burada Sanki hani ben bu işe gidiyorum ama e, gerçek mi yoksa yanlış mı ya da hayal mi görüyorum, <laughs> gerçek mi bu dediğiniz bir şeyler olacak. Çünkü hiç beklemediğiniz bir şeymiş. E, ve nasıl desem burada e, biraz hani rüya mı görüyorum diye çimdikleyebilirsiniz. O kadar heyecanlı bir yolculuk sizi bekliyor sevgili boğalar. Burada o kadar hoşunuza gidecek ki. Ee, burada belki bir engel çıkabilir. Aslında birisi engel olabilir. Hani hayalinizin işine giderken birisi engel olabilir ama bu engeli güzellikle halledeceksiniz. E, yalnız bu sıralar e, hani zihninizle değil de biraz kalbinizle karar verin, olur mu? Böyle söylüyor. Hani bu işin içinden çıkarken kalbinizle çıkın. Kalbinizle karar vererek çıkın demiş. Ve bir yandan da bu işe her kim engel olursa olsun, e, olmaya çalışırsa çalışsın, siz yine de sıkı sıkıya tutunacaksınız ve asla bırakmak istemeyeceğiniz harika bir iş sizi bekliyor sevgili boğalar. Evet, işleriniz güçleriniz rast gelsin. Umarım e, her şey güzellikle ve kolaylıkla olur ve benimle uyum, uyumlandıysanız da altı yorumlarınızı bekliyorum. Eğer yorum yapmak istemeseniz de bir emoji dahi bırakırsanız çok çok mutlu edersiniz beni. Ve beğenmeyi, abone olmayarak da izliyorsanız abone olursanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma ve bana destek olduğunuz için, hatta bana da moral ve motivasyon sağladığınız için diyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere.